Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bugün ne yapıyoruz? Osmanlı'nın belki final gününü yapıyoruz. Çünkü niye biliyor musun? Şu an halihazırda Etiyopya ve Mısır savaşı var. Bunların ikisinin kayıplarına bakarsak 135 bin 100 bin kayıplar varmış. Ben de bunlarla alıp hem Suudi ile Suudi Arabistan bana savaşı yaptı ama barışma kabul etmek zorundaydı. Şimdi ise asıl şey geliyor. 16 turu. O zamana kadar param artıya çıkar zaten. Oha yani 2-3 turda geliyorum. Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar devam ettim. 2 dakika bir A101'e gidip geldim. Şimdi ise başlıyoruz. 3 son askeri alma işlemi. Şimdi hakaret et. Eksi 99 yap. Hatta eksi 99 yap. Eksi 99 yap. Ah, bu az kaldı yani. Az kaldı serinin bitmesine. Space'e bastım. 3 2 1 0. Vallahi başlıyorum. Başladım. 9 tur kaldı. 9 turdan şeyden direkt yok, hatta ben şeyden Mısır taraftarından ilerleyeyim 9 tur. 8 8 7 tur kaldı arkadaşlar. Ondan sonra direktmen 80 bin orduyla ben korktum ilk başta, dedim 82 bin ordu yetmez. Ama şimdi hatırladım. Arabistan 87 bin ordusu var. Ay 87 bin ekonomisi. Az kaldı, az kaldı, az kaldı, az kaldı. Hadi bakalım yürü. Kabil'e gireceğiz bu turdan sonra. Kabil bizim olacak. Ne kadar kaldı? Zaten direkt ben barış antlaşmasını imzalayacağım. Şık bitten gidecek. Ondan sonra bitecek. Bitecek, az kaldı. Az kaldı. Mısır ne oldu lan? Kaldı. Kaldı. Benimle kötü ilişkiler besliyordun. Benimle kötü ilişkiler kurmak neymiş? Onu gösterdim. Kaç tur? 5 tur. 4. 4 tur kaldı arkadaşlar. 4 tur kaldı. 4 tur kaldı. 4 tur. Son turlar. Ondan sonra Lan. Şöyle bak. Lan. Al böyle yapayım o zaman. Son turlar arkadaşlar. Son turlar. Daha hızlanak hızlanak. Bu ne? Bu ne? Hızlan hızlan. Piramit ele geçirdik. Piramit. Yürüyün yürüyün. Siz Osmanlı ordularsınız. Yürüyün. Osmanlı Ertuğrul'un izninde Osmanlı'yı kuracağız. Son tur. Ondan sonra bitiyor. Ondan sonra direktmen Arabistan'a savaşa başlıyor. O ara toprağa saldırma. Orayı saldırma dedim ama. Oradan yayılırsam bak. Lucas. Lucas. Yayıl lan, yayılabiliyorsan yayıl. Hadi yayılabiliyorsan yayıl. Hadi yayılabiliyorsan yayıl. Önünü kestim, önünü önünü. Al. Al. Tüm topraklarını alabiliyorum. Muyum? 92 ve yes! Osmanlı kurma izninde az kaldı. Suudilerden de anlaşma bittiğine göre ben ardından hemen Suudi Arabistan'a. Hiç bekleme. Final bugün. Şu Suudi Arabistan'ı halledeyim, ben geliyorum arkadaşlar. Bekleyin. Beklemenize gerek yok. Gerek yok. Zaten videonun dakikası fazla. Daha 7 dakika oynayacağız. 7 dakikada alacağım tüm devletleri alırım. Ondan sonra Osmanlı'mı kurarım. O 5000 ordu sağlam. Ama ne sağlamı ne az. Merak etmeyin. Bu Osmanlı'yı kurmak için az kaldı. Kuveyt'i de aldıktan sonra Osmanlı'yı kurmak için son iki devlet kalıyor. Kıbrıs. Kıbrıs'ın aldıktan sonra Osmanlı Devleti kuruluyor. Böyle. Sonraki tura bastım. Merak etme, orayı alacak. O Türkiye yenilmiyor böyle iş. Şşt. Ne Türkiye yenilmesi ya? Ne Türkiye yenilmesi? Zafer, zafer. Zafer denen buna denir aga. Zafer denen buna denir. Çıkarlar bizim, zafer Allah'ındır.
Sana geliyorum. Bu arada bir şey diyeyim mi? Sağlam ordu getiriyor ha bu. Bu sağlam ordu getiriyor. Elimdeki ordu yetmezmiş gibi his geliyor içime ama yetecek, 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 yetecek. O ordu yetecek. O kahraman ordular bu kahraman işte. Suudi Arabistan'ı ezimete uğratıyoruz beyler. Son kaldı 1, 2, 1, 2, 3, 4. Son 5 tur kaldı. 5 turdan sonra Osmanlı kuruluyor. Final oluyor. Yok daha 5 tur yok. Arkadaşlar videonun dakikası azaldı. Olsun olsun. Öbür bölüme bırakırız. Öbür bölüme bırakırız. Seri uzar. Hem seri uzatmak istiyorum ben. Seri uzatmak için bahane. Ne ala nasıl yendiysem. Bırak sen böyle ordular getirir miydin ya? İlk başta 4 4 3 3 2 falan. Sonraki tura bastım. Sen karaya gel, karaya, karaya. Karada ilerliyorum asıl. Senin toprakların asıl karada, karada. Bu turdan sonra Riyad'a giriyoruz beyler. Bu turdan sonra Riyad'a giriyoruz. Riyad'a girdiğimiz zaman ondan sonra iş finish bitiyor. Buradaki ordular yetmezmiş gibi hissim geliyor ama içime inşallah yeter. Doğru. Burada hiç sıkıntı çekmiyoruz. Hiç. Hiç maşallah hiç sıkıntı çekmiyoruz ama işte doğu taraftan da birazcık sıkıntı çekiyor. Ben de ne hareket puanı varmış. Ve işte Suudi Arabistan'ın bitiş. Bitiyor. Suudi Arabistan diye bir tane devlet vardı. Bitiyor. Ne saldırmışım be. Son kaç tur? 1, 2, 3, 4. 4 toprağı da alayım. 4 toprağı da daha alayım. Ondan sonra bitiyor. Bu üçü. Sen denizden ordu getir. Ben burada seni bitireyim. Getir getir aga getir. Son bir toprak. Değil mi? Son bir toprak.
Ve arkadaşlar barış antlaşmasını imzalıyoruz. Arkadaşlar bir dakika durun, ben bu sınırları çizip geliyorum. Arkadaşlar bu arada çok kötü bir duruma düştük. İtalya gitti. Ne yaptı biliyor musunuz? İtalya gelmiş şey alıyor. Geldim. Hırvat'ın topraklarını almış. Ben de dedim. İki bu asker almayla alırım dedim. Baktım. Oha. Dedim yani dedim. Artık yani tüm toprakları aldım. Hangi toprağı alacağım? Hangi toprağı alacağım? Sağlam gelme. Yavaş. Nereye alacağım? Şurayı, orayı unuttum. Oh. Ne olur bak saldırma, ne olur yalvarırım saldırma. Yalvarırım. Saldırma. Saldırma. Elin ayağını yerim ben senin. Saldırma. Saldırma. Yes. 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 Oh. Yes. Yes, yendim. Arkadaşlar ne ordu gösterdi be. Maşallah subhanallah. İtalya ile de şey yapayım. Arkadaşlar Kıbrıs'ı kuruyoruz. Kıbrıs'ı kuruyoruz arkadaşlar. Osmanlı'yı kuruyoruz. Osmanlı'yı kuruyoruz. Yes, yes. Ve arkadaşlar başkent İstanbul. Maliyet <clears throat> 1000 lukat. Diplomasi puanlarından 2.4 yiyor. Barıştayız, bir vasal değiliz. <clears throat> Bütün eyaletlere sahibiz. Bizden başka Osmanlı bulunmuyor. O yüzden formluyorum. İşte Osmanlı'yı formladım. Arkadaşlar bu seride çok emek verdik. Çok savaş yaptık. Kolay da gelmedik. Zor geldik. Fazla fazla ordular göstererek aldık. Zar zor aldık. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın. Yeni seri önerilerinizi yoruma yazmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.